Herkese merhabalar. Kanalımıza yeniden hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Biz tekrar döndük.
<laughs> Tekrar sahalara geri döndük.
Uzun süredir biz yoktuk. Çünkü askerdeydim ben. Sonrasında bilgisayarımız bozuldu. Sonrasında neler oldu?
İşte bilgisayar bozuldu.
Bir sürü
Biraz sen hastalandın askerden geldikten sonra falan derken biz bir türlü böyle bilgisayar başına geçip çekim yapamadık. Ama inanın oyunları çok özledik. Sizleri de çok özledik. Biliyoruz siz de bizi özlediniz.
kaldığımız yerden hemen devam edeceğiz ama
O yüzden hızlı bir giriş yapalım. Hemen başlayalım.
ne yapalım? Önce abone olalım.
Ne yapalım? <gasps> Abone olalım, beğenelim.
Sonra yorum atmayı, beğenmeyi ve bizleri takip etmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Biz de ne yapalım? Oyuna başlayalım mı?
3, 2, 1, fight!
İlk ben oynayacağım. Teşekkür ederim. Sağ ol. Ne oynayalım?
Tamam.
Buraymış ya. Bizim böyle değildi.
Bu ne? Bu ne?
Biraz değişmiş ya.
Şimdi Fall Guys'ı önceden oynuyorduk arkadaşlar. Yukarıya oynatma listesini de ekleriz. Oradan takip edebilirsiniz. Hatta arkadaşlarımızla falan da oynamıştık. Takipçilerimizle oynamıştık.
Çok şey.
Şimdi bu arada onlar yok. Biz kendimiz oynuyoruz.
Yine onlarla da oynarız.
Yine onlarla da eğer beğenirseniz o videoları izleyip yorum atıp like atarsanız tekrar onlarla video çekeriz. Yeah.
Yeah, çekeriz.
Siz ne yaptınız arkadaşlar? Ne var ne yok? Bizi görmeyi özlediniz mi? Neler yaptınız? Yoruma yazabilirsiniz. Yorumlarda buluşalım, konuşalım.
Evet arkadaşlar, biz çok özledik.
<laughs>
Bayağıdır şu bilgisayar başına geçip oyun oynamayı çok özledik.
Evet.
Birlikte bir şeyler yapmayı. Oyunumuz bu arada başladı. Şimdi ben nasıl geçeceğimi izle.
Hadi bakalım, izliyorum.
Bunlar nasıl yapıyorduk ya?
İleri gidiyorsun, zıplıyorsun, hopluyordun. Bir şey yok bunda ya. Çocuk oyunları bunlar.
Şu oyunlarım bunlar.
Çocuk oyunları bunlar.
Sen niye yapamıyordun o zaman?
Ben her zaman yapıyorum.
Eski videoları izleyen arkadaşlar biliyor Gökçe'nin nasıl yaptığını. Pardon, yapamadığını.
Ben her zaman en iyisini yaparım.
En iyisini mi yaparsın?
En iyisini yaparım. Çok mükemmelliyetçi bir kişiliğim vardır.
Ha.
Ondan dolayısıyla. Hadi hadi sonuncu oldun hadi.
Ne sonuncusu ya?
Bas gaza bas gaza bas gaza hadi. Hadi millet geçti gitti baksana ya.
Sonuncu mu?
23 kişi alacaklarmış. Bak 23 kişinin içine girmen lazım.
Tamam bak bir sonraki hop. Hop abi. Ah.
Oradan değil oraya yukarı aynen aynen aynen.
Yukarı yukarı yukarı.
Yukarı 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 hadi. Hadi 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 koş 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 koş. Bas bas bas.
Kafam karışıyor, kafam karışıyor, kafam karışıyor, neyse beynim bulanıyor. Oğlum millet bitiriyor, millet.
Hadi hadi bitirin, millet bitiriyor bak.
Millet bitiriyor vallahi, koş.
Hadi son bir kişi kaldı hadi. Kandırdım seni.
Lan lan lan.
<gasps> Zıpla zıpla. Aa, tamam. Yok şey yok şey yok şey. Allah zıpla.
Allah Allah Allah. Ay.
Ay ne oluyor ne oluyor?
Oh hey. Aha.
Hadi finish'e geldin, finish'e geldin.
Gördün mü?
Gel.
Nasıl yendim ama onları?
Çok iyi.
Nasıl yendim ama onları?
Çok iyi.
Kaçıncı bitirdik acaba? Haberimiz var mı?
Yazıyor muydu o?
Bilmiyorum.
We are waiting diyor.
Göremedim ben de.
Ha? We are watching.
Olsun olsun. İyi kral. Devam.
Hadi bakacağız.
Devam. Hadi.
Bakacağız. Bu turu atladık. Sen onu da yapamazdın kesin. Küçük şakalar çak. <laughs>
Tabii Mustafa abiniz yine bildiğiniz gibi her zamanki şakacıklarıyla.
Hemen izle izle bak izle. O izle öğren. Nasıl oynanır öğren.
Ne yapayım? Özleyeyim mi? Özle.
İzle. Aha bu sevmediğimiz bölüm. Rollout.
Aa, biliyordum böyle olacağını.
Bunda kaç kişi hayatta kalıyor acaba? Yoksa süreli mi acaba?
3-5 falan yani. Süreliydi bu sanki.
Yok hani yok şey süreli miydi acaba?
Süreli miydi? Kişi sayısı mıydı? Bunu hatırlıyor musunuz? Berkay çok iyiydi.
Evet.
Berkay hep kazanıyordu bunu.
Biz beceremiyorduk.
İyi oluyordu.
Şimdi kaç kişi mi kalıyor? Bize bir şey söyle arkadaş. Tam düşmeyeceğiz de.
Süre var herhalde. Dur bakayım. 8 kişi, 8 kişi.
Ha 8 kişi kalacakmışız.
8 kişiymiş.
Hadi.
Haydi bak oralar boş boş. Millet bir de bu arada düşürmeye de çalışıyor.
Bak.
Haberin olsun yani.
Haber olsun mu?
Ha bak şu seni düşürmeye çalışacak gibi. Kötü niyetli o. <gasps> Aşkım aşağı gidiyorsun.
Art niyetli mi? Art niyetli mi?
Ha, ortaya çok gitme bence. Çok fazla insan var ya. Kafan karışmasın.
Tamam şuradan gittim bak. Bir tanesini de itekledim.
Bak kenardan kenardan takılıyor ama o aşağı iniyor.
<laughs>
Şuradan zıpla bakayım. Hı.
Aha 8 kişi elenecekmiş.
Hayır, 8 kişi kazanacak.
Hayır elenecek.
Ha. Tamam o zaman. Ne bağırıyorsun ya?
<laughs> İzle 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 izle.
Allah Allah.
2 kişi gitti.
At lan birilerini şu it şöyle aşağı it. Aşağı it onları.
Hadi birazcık elenir misiniz arkadaşlar? Aha 3 oldu. 3 oldu.
Kaldı 5, 4, 3, 2, 1.
Şuraya gidelim. Bir sakin ol, bir dur. Allah Allah.
Yeni yılımız kutlu olsun.
<laughs> Ya deli misin? Her video hiç unutmamış da ya. Video olduğu gibi devam.
Ondan geriye sayınca arkadaşlar benim yeni yıla giresim geliyor.
Sen şu an
Eski videolarımızı izleyenler şu an 2030'da arkadaşlar. <laughs> 2030'a giriş yapmışızdır.
2030 olsa gene iyi. 4 kişi kaldı. Abi ne zaman bitecek? Hadi gidin ya.
İt it birilerini it. Tekme at şöyle.
Nereye gittin?
Sağ sol bir şeyler yapamıyor mu? Tekme falan atamıyor mu?
Abo aşkım senin yüzünden.
<gasps> Ben ne yaptım ya? Ben ne yaptım? Bir söyler misin?
Senin yüzünden dekme atamıyor mu dedin? Dekme atmaya çalıştım. Öldüm.
Sen tekme atmadın ki.
Ne güzel gidiyordum ben ya.
Uçtun şöyle. Uçtun millete doğru. Oynayamıyorsun.
Exit abi exit.
Ver bana.
Bırak.
Ver bana.
Bırak. Bırak ya bırak.
Ver.
Senin yüzünden olmadı.
Ver bana.
Fark ettin mi? Senin yüzünden oldu.
Ver. Buna mı?
Understood de.
Understood. Understood.
Başka bir şey.
Yok.
Bunu bilmiyoruz. Bu yeni.
Yeni mi?
Yeni bu.
Yeni mi? Yepyeni mi? Yeni mi?
Yepyeni.
Yepyeni mi?
Evet.
Bakacağız. Şimdi nasıl oynuyorsun göreceğiz. Ben ilk turu geçtim. İkincisinde elendim. O da senin yüzünden elendim. Yoksa elenmezdim farkındaysan.
Ben ne yaptım tam olarak? Hı?
Sen yok adamların üstüne atla. Gariban ne güzel oynuyorduk. Adamlar kendi kendilerine takılıyorlardı. Ne güzeldik işte. Şimdi seni göreceğim ben. Şimdi seni göreceğim. Bakacağız.
Şuna basınca mı gidiyor?
Ha.
Neyle zıplıyorsun şununla?
Ha.
Tamam. Git lan çocuk o.
Sağ sağ tıkla da bak şöyle zıplıyor.
Tamam.
Haberin olsun.
Bunu öğrenmek istemedim.
<laughs> İstememiş.
Yok, gerek yok. İstememiş.
Aha. Dümdüz gidiyorsun ha.
Yolumuzdayız. Aa, aa, aa.
Lan ne yapıyorlar ya?
Aa, oh yeah.
Vuracak şimdi sen. Vurmadı. Vurmadı.
Yeah.
Vurmadı. Lan nasıl şanslısın ya.
Yeah. Aa! Aa!
Hadi hadi.
Aralarında kalayım.
Aşkım 10 kişi kaldı. 6 kişi, 5 kişi, 4 kişi, 3 kişi kaldı. 2 kişi. Allah, level over.
Ah! Ama yapmıştım.
He, gördük yaptın. Beceremiyorsun. Ben senden daha iyi oynadım. Haberin var mı? Exit dışını. Haberin var mı? Tamam.
Sus.
Sesimi duyurmam gerekiyor.
Sus. Sus, sinirliyim. Sus.
Çık. Çıkıl.
Dur. Ama ben bir bölümde oynama hakkım vardı. Bence.
Yenildin kardeşim. Geçseydin oynasaydın. Değil mi arkadaşlar? Yani benim suçum günahım var mı?
Kaşların aşağı düşmüştü.
Başlarım aşağı mı düşmüş?
Aha.
Hangi aşağı?
İn aşağı. <laughs>
Nerede?
Of ya. Çok iyi gidiyordum.
Çok iyi falan gitmedin. Gördük biz hepimiz. <laughs> Ağlayacaksan oynama. Bu neymiş ya? Ne onunla? Aa, bu bölümü bildiğim yapamadıydık biliyor musun?
Çok gıcıksın. Çok gıcıksın.
Hatırlıyor musun? Diğer videolarda.
Çok gıcıksın.
Gıcık değilim bu.
Çok gıcıksın.
Bu.
Gıcıksın. Arkadaşlar, Mustafa'nın gıcıklığı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hadi hadi hadi.
Yorumlarınızı aşağıya belirtirseniz çok sevinirim.
Ha.
Ona göre belki kendine çeki düzen verir.
Oğlum ben niye yarıdayım ha? Niye çekip düzen vereceğiz? Biz gayet iyi oynuyoruz değil mi arkadaşlar?
Kendine. Kendine. Çeki düzen.
Koş koş koş. Bu bölümü hatırlıyor musun? Sen becerememiştin. Sıfır beceri.
Ha, ha, sen becermiş miydin?
Evet.
Ha, sürekli dönen yer.
<laughs> Hatırladın ne?
<laughs> Dönme yerinden kesinlikle çıkamamıştım. <laughs>
Sağ ol arkadaş.
Ha, kapı kapandı işte sen gidene kadar.
Ha.
Gördüysen. Millet bitirdi bak.
Millet kim bitiriyor ya?
Son 3 kişi kaldı.
Ha, aynen.
Son 2. Bir kişi var, koş.
Ya he he, daha iki lap var. Bu birinci lap bitmedi.
Ne var? 2 lap mı var?
İki lap var.
<laughs> 2 lap.
Var ya. Var ya.
Tamam, yukarıdan gidene kadar millet aşağıdan gitti bile bak.
İkinci laba geldik. İkinci laba geldik. Devam arkadaşlar. Devam. Hop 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 devam. Evet, çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Bitti. Bitti.
Ne bitti? Bir kişi bitirdi, bir kişi.
Hadi. Hadi. Bitiriyorsun.
Lan nereye? Komik değil, ben sana böyle mi yapıyorum?
<gasps>
<laughs>
Son 5 kişi kaldı.
Benim 11 kişi var daha. Nasıl şıkladı kulağım? <laughs> Nasıl geçtim ama?
Gözüm şöyle oldu. Şöyle oldum yani şöyle.
<laughs> Nasıl geçtim ama? Gördün mü?
Çirkin. Çok çirkin geçti.
Gördün mü? Çirkin mirkin geçmedi.
<laughs> Çok çirkin. Aa bak seni ne yapmış gördün mü?
Ben o değilim, aşağıdakiyim.
Şu. Ha, <laughs> üstteki zannettim.
<laughs> Bak gösteriyor da.
<laughs> Diyorum bize kıyafet giydirmiş.
Bizim kıyafetimiz yok da arkadaşlar.
Bizim kıyafetimiz yok.
Arkadaşlar bir tane dalmaçyalı bir tane yeşil dalmaçyalı bir tane şeyimiz var.
Dalmaçyalı mı?
Aha.
Bu bölüm ne? Bu bölümü de oynadık mı?
Bu bölüm ne ya?
Arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz ya? <laughs> Yaz da geldi. Havalar da ısındı. Okullarınız tatil oldu mu? Bu cuma mı tatil oluyordu?
Bu cuma yarın tatil olacak arkadaşlar, tatil. Biz bu videoyu çektiğimizde siz yarın tatil olacaksınız inşallah.
Ha. Siz yarın tatil <laughs> olacaksınız.
Size bu videoyu karne günü için editleyip göndermeye çalışalım. Yapalım mı?
Yapalım. Size karne hediyesi. Yani elimizden bu geliyor.
Hadi bakalım.
Ne yapalım? En azından size hediye gönderelim.
Bu neymiş? Bubbles 15. Aha, Bubbles mı toplayacağız?
Nasıl yani?
Aa, şu Bubbles'lardan toplayacağız.
Aşağıda, aşağıda var ya, aşağıda var. Evet, yukarıda çok var. Millet hep aldı, yedi. Ha, haberin varsa bitti ama.
2'yi topladım. 2'yi topladım.
Kaç tane? 15 tane toplaman lazım.
3'ü toplamışım. Bubbles nerede var Bubbles?
Yukarı, orada, orada. Sağ, sağ. Heh, oranın aşağısında, üstünde, sağında, solunda, her yerinde çıkıyor.
Aldım mı? Alamadım ya.
Hayır, 3 tane var hala. 3 tane topladın. 4 oldu.
Bırak beni. Ah be. Alamadım ya, alamadım ya, alam.
Aşağıda falan var ya. Çıkmadan önce aşağıdakileri topla bence. Heh. Geliyor aşağı geliyor çünkü onlar. Aşağıda bak orada bir sürü var. Koş. O 7 oldu.
Koş koş. 5 kişi bitirmiş bile ya. Ne ara bitirdiniz ya?
7 oldu. Buradakiler bitti. Git buradan.
Buradakiler bitti. Nereye gidiyoruz?
Sağ, sol, ha, orada var. Sağda da var, solda da vardı. Git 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 git. Koş. Onu aldın. Hadi diğerini de aldın. Aslan alamadın. 8 oldun. Millet pirana gibi ya.
Vallahi pirana gibiler ya.
Biz gitmeyi almış oluyorlar. Hala 8'sin aşkım.
Kaç? 15 çok ya. Bir kişi kaldı zaten. Bitirdiler ya. Bitirdiler ya.
Beceremedin. Karşıda da bir sürü varmış. Ne?
Niye beceremedik?
Ne? Ne?
Hoşuna gitti galiba.
Ne?
<laughs>
Arkadaşlar siz Fall Guys oynuyor musunuz?
Çık buradan çık, adamlar yendi bitti, çık.
Sen yenildin.
Şimdi göreceğiz. Şimdi göreceğiz.
Artık oynamayacağım. Bir sonraki bölümde oynarım.
Bitti mi?
Bitti.
Bu kadar mı?
Bu kadar.
Oynamıyor musun?
Oynamıyorum.
Bir sonraki bölümde Gökçen benden daha iyi oynayacağını düşünen varsa düşünmesin arkadaşlar. Öyle bir şey yok.
Yorumlara yazsın.
Öyle bir şey yok.
Yorumlara yazsın. Beni destekleyin. Bana like atın. Bana yorum atın. Bana kalp atın. <laughs>
Bana
Sana ne yapsınlar? Sana Mustafa'ya gülücük atın arkadaşlar. Sadece bir tebessüm.
<laughs> Sadece bir tebessüm.
Sadece bir tebessüm.
Arkadaşlar sizleri seviyoruz. Bugünkü bölümümüzün sonuna geldik.
Geldik.
Bir sonraki videoda.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.